Herkese merhabalar. Bayağıdır uğraştığımız ama sonunda meyvelerini topladığımız Tinfoil Shop'umuz açıldı. Çalışıyor. Testlerimizi yaptık. Ufak bir hacklenme dalgası da yaşadık bugün. Yani gerçekten çok garip insanlar var. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, onlarla ilgili önlemlerimizi de aldık ve şu anda faal olarak çalışıyoruz. Peki nasıl satın alabilirsiniz? Nasıl üye olabilirsiniz? Nasıl kullanacaksınız? Bunların hepsini bu videoda size anlatacağım. Yapmamız gereken teknoloji odasi nokta shop web sitesine girmek. Burada yapmanız gereken şeyi yazıyor. İlk baştaki linke tıkladığınız zaman sizi buraya yönlendirecek. Buradan satın al yapmanız lazım. üç aylık abonelik oluyorsunuz. Satın al dedikten sonra adınızı yazacaksınız. Ben fake isimler yazıyorum şu anda. Soy isminizi yazacaksınız. E-postanızı yazacaksınız. Ali Veli Deli et kupeli nokta com nokta tr. Buraya geçerli bir mail adresi yazın çünkü sizinle bu mail adresiniz üzerinden iletişime geçeceğiz. Cep telefon numaranızı yazın. Herhangi bir sorun durumuna sizi telefonla aramamız gerekecek çünkü. beş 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 dört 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 üç üç iki bir. Satıcıya notunuz. Bakın burası çok önemli. Şimdi beta sürecinde ve ön siparişte birçok sipariş aldık ama maalesef atlıyorsunuz. Cihazın seri numarası lazım bize. Cihazın seri numarasını eğer V bir kullanıyorsanız alt tarafında yazıyor. E, Light, Light'ta da sanırım altta yazıyor. O L E D'lerde arka tarafında yazıyor. Ama en emin olacağınız yer cihazın ayarlarına girdikten sonra, ben birazdan size göstereceğim cihazı elime aldığım zaman. Oradan set, System Settings, Settings'ten sonra da seri numaraları gördüğünüz bir yer var. Cihazın seri numarasını böyle yazmanız lazım. X, K, J. Böyle sallıyorum ben şu anda. Numarayı buraya yazmanız lazım ki biz bu numara üzerine cihazı şifreleyeceğiz. Ve sadece bu cihaz girebilecek buna. Eğer ben sizin gönderdiğim dosyayı siz başka bir cihazda denemeye kalkarsanız o zaman bu cihazın bu seri numarasını sistem otomatik olarak banlayacak ve giremeyeceksiniz bir daha. Bunun sonucunda ne olacak? Açıkçası biz bu banları kaldırmayı düşünmüyoruz. Çünkü bize kazık atmaya çalışanı açıkçası affetme gibi bir niyetimiz yok. Sonuçta çok cüzi bir rakama bu işi yapıyoruz. Yurt dışı fiyatlarına bakabilirsiniz ve artık bir Türkiye içinde bu sunucu. Direkt Türk muhatabınız var. Her türlü sorunuza destek olan bir community var karşınızda. Zaten yıllardır size destek oluyoruz bu konuda. Artık oyun kısmına da geldik. Eğer E M U M M C yaptıysanız ve seri numara kısmınız boş gözüküyorsa o zaman bize bataryanın seri numarasını yazın. Bataryadaki seri numara üzerine şifreleyip göndereceğiz size. Yine sorunsuz kullanabileceksiniz. Bunları doldurdunuz. Ödemeye geç dedik. Ödemeye de kredi kartı numara bilgilerinizi yazıyorsunuz. Buradan istiyorsanız taksitlendirme de yapabilirsiniz. Kredi kartınız destekliyorsa taksitlendirebilirsiniz. Tercih sizin. Öde diyorsunuz. İşlem bitiyor.
Herhangi bir, e, üyelik gerekmiyor burası için. Siz siparişi verdikten bir beş on dakika içinde bizim sitemize verdiğiniz sipariş düşüyor. Biz de sabah on, akşam altı, hafta içi beş gün sizlere destek vereceğiz. Peki bu noktaya kadar yaptık. Shop'u ödemesini yaptınız. Bize siparişi geldi. Biz de size mail attıktan sonra nasıl olacak işlemler? Şimdi onları göstereyim size. Şöyle bir minimize edelim öncelikle. Nintendo Switch'inizden S D kartı çıkarmanız gerekiyor. O yüzden Switch'i önce kapatacaksınız. Ve çıkarttığınız S D kartı da bilgisayara takıyorsunuz. Taktım. Bakın. Benim S D kartım şu anda bu. Şuna gerek yok. Bunu silelim. Büyük ihtimal bu sizde olmayacaktır. S D kartımın içi bu. Bizim size attığımız dosyalar da bu. Sağ tıklayıp tinfoil dosyaları diye buraya açıyorum. Sizde bu dosyanın ismi farklı olabilir. Önemli değil. Size gelecek dosyada bunlar var. Şu P A S olan şifrelenmiş giriş dosyanız. Bunu kurcalamaya kalkmayın. En ufak değişiklikte bile sunucudaki şifre tutmazsa cihazınız banlanır. O yüzden bu dosyayı ellememenizi öneriyorum size. Bu seri numaranız yazan yerde ise sizin bize gönderdiğiniz seri numarası olacak. Mesela W X C K yazamıyorum. Şu şekilde bir şey olacak. Bunların üçünü de kopyalayacaksanız bunlar size özel. Unutmayın. Kopyaladınız. S D kartın içinde Switch klasörüne giriyorsunuz. Tinfoil içine giriyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bu kadar. Eğer bende daha önce bu dosyalar varmış, üzerine yazayım mı diye sorarsa evet deyin. Buraya yazın. Bu dosyaları da kaybetmeyin. Bunlar sizin password dosyalarınız. Yarın bir gün Switch'e güncelleme gelir. S D kartınız bozulur. Değiştirmeniz gerekir. Yine Tinfoil'i kurduktan sonra ya da bizim hazırladığımız paketleri sunduk, S D kartınızı yükledikten sonra yine bu dosyalarınızı bunların içine atıyorsunuz. Bunu sakın unutmayın. İşimiz bitti. Şimdi gelin burayı kapatalım. Nintendo Switch'imizi açalım. Orada nasıl ayarlar yapmanız lazım ona geçelim.
Nintendo Switch'imizin başındayız. S D kartımızı taktık, çalıştık artık. Nasıl çalıştırıyorsanız o kadar detaya girmiyorum. İş bu noktaya geldiyse zaten cihazda profesyonel olmuşsunuzdur. Şimdi bu işlemler için cihazın internete bağlı olması lazım. İnternete bağlamaya korkanlar olursa, ki korkmalısınız da ban yememek için. İnternet sekmesinde internet settings'e girdiğimizde burada daha önce eşleştirdiğiniz Wi-Fi'leri görebilirsiniz. Yeni eşleştireceğiniz Wi-Fi'leri görebilirsiniz. Fark etmez. Wi-Fi'ye girdiğiniz zaman bağlanmadan önce Change Settings diyoruz.
D N S Settings'i manuel alıyoruz ve ekranda gördüğünüz D N S'leri cihazınıza giriyorsunuz. Durdurun burada videoyu. Bunlara girin. Girdikten sonra kaydedin ve Connect this network diyerek bağlanın. Tamam. Artık internette rahat rahat gezebiliriz. Şimdi ne yapacağız? Tinfoil'i açacağız. Şimdi bende bu shop ayarları yapılı olduğu için görecek ama hiç takılmayın. Göstereceğim size. Tinfoil'i açtık. Düzgün kurduğunuz zaman ekrana bu gelecek. File Browser'a giriyoruz. File Browser'da bakın sağa attım. Buraya geldi. Eksiye basacağım. Eksiye basınca yeniden dolduracağınız protokol bilgileri geliyor. Burada ise şu bilgileri gireceksiniz. Ben daha önce girdiğim için görünüyor. Şimdi şöyle yakından tutayım. Protokol kısmına H T T P S yazacaksınız. Nasıl yazıyorsunuz? A'ya basıyorsunuz. Buradan böyle değiştireceğiniz bir yer var. H T T P S'ye gelip seçiyorsunuz. Host'a geliyorsunuz. A'ya basıyorsunuz. Klavyenizde teknoloji odasi nokta shop. Şimdi ben videoda bunu bu şekilde gösteriyorum size. Ama bu ilerleyen zamanlarda değişebilir. O yüzden sizin mailinize attığımız bilgiler günceldir. Onlara göre girin. Teknoloji Odası nokta şu andaki güncel olan. O yüzden mailinizde bunu atıyoruz biz üye olduktan sonra, işte sipariş verdikten sonra gelen mailde oradaki bilgileri giriyorsunuz. Ama host kısmı bu. Port boş. Path kısmı şimdilik shop nokta T F L bu şekilde. Title'a teknoloji odası diyebilirsiniz. Enabled'da yes diyorsunuz. Ondan sonra da X'e basıyorsunuz. Kaydetti şu anda. Bekleyin. Refresh edecek. Bu internetinizin hızına göre değişir. Refresh etti. B'ye basıyorsunuz. Bir daha B'ye basıyorsunuz. Çıkayım mı diyor. A'ya basarak çık diyorsunuz. Shutting down dedi, kapandı. Tinfoil açıyoruz. Biraz bekletiyor. Her şeyi doğru yaptıysanız karşınıza bu gelecek. Oyunları merak edenler vardı. Bu oyunlar sürekli güncellenecek. Bilesiniz. Şöyle bir girelim bakalım. Sağ atayım kendime. Buradan sıra değiştirebiliyorduk. Mesela çıkış tarihine göre diyelim.
Ya da popülasyon var mıydı? Son kullanım. Rank. En yüksek puana göre diziyor. Şöyle shop'taki oyunları, hatta bunu alfabetik sıraya göre yapabiliyor muyuz ya? Evet, isme göre ya, ne kasalım. Heh. D L C'ler dahil burada görebiliyorsunuz. Hangi, hangi oyunun D L C'si var. Şöyle ufaktan indireyim size. Shop'u merak edenler vardı. Buraya oyunlar, sürekli yeni oyunlar gelecek. Güncellemeleri, D L C'leri gelecek. Hiç merak etmeyin. Yukarıdakiler D L C'de. Oyunlar şimdi başlıyor. Şöyle biraz hızlı hızlı geçeyim. Mesela yeni oyunlardan. Ben Doom kurmuş muydum buna? Doom yükledim diye hatırlıyorum. Doom altmış dört varmış. Doom'u yükleriz. Just Dance'lar var. Luigi Mansion üç, Super Mario Party Superstar, Resident Evil beş, altı, dört de vardı ama dört gelmemiş. Bakarız, bunları sunucuda güncellenecek sonuçta. Bu şekilde aslında daha fazla oyun var ama sanırım indekslemesi devam ediyor. Ben videoyu çekerken sunucuyu yeni aktif etmiştik çünkü. O yüzden buraya daha yeni oyunlar gelecek. Merak etmeyin. Buradan tıkladığınızda indiriyorsunuz. Oyundan mevcut oyununuzun bir güncellemesi var diyelim. Gördüğünüz gibi New Updates gelmiş. Bakın FIFA'nın burada güncellemesi var. Bakalım çalışıyor mu? Bastım A'ya. Install dedim. Bakalım yükleyecek mi? Biraz bekledik. Burada sıfır yazıyor ama bunu kale almayın. Yukarıda gösteriyor. Geri dedim. Sıraya geldim. Gördüğünüz gibi. Çatır çatır indiriyor. Shop'un bütün kurulum işlemleri bu kadar. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Sorunuz olursa Discord'a gelebilirsiniz. Oradan yine size destek oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle oyun oynayın. Hoşça kalın.